MKurtulus kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir mikrofon incelemesi yapacağız. Şu şekilde göstereyim size arkadaşlar. Fifine A altı T mikrofonumuz fiyat performans anlamında Türkiye'de gerçekten alabileceğiniz en kaliteli mikrofonlardan bir tanesi diyebilirim. Bu mikrofonun beş renk seçeneği var arkadaşlar. Şu şekilde kutunun üzerinden gidelim. Ondan sonra bir kutu açılışı yapalım. Beyaz, siyah, pembe, mavi, kırmızı şeklinde beş renk seçeneği var. Bendeki A altı T modeli, bunun bir de A altı V modeli var. Aralarındaki mikrofon anlamında hiçbir fark yok. Bir masa standıyla geliyor A altı T, A altı V ise masada tripod şeklinde geliyor arkadaşlar. Gelin birlikte bir kutu açılımı yapalım. Fifine A altı T'de şöyle bandımızı açalım. İlk başta bizi bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Bu kullanım kılavuzunda İngilizce bir kullanım kılavuzu, masaya nasıl bağlayacağımızı şeklinde anlatıyor. Zaten bir driver yok, direkt tak çalıştır şeklinde çalışan bir mikrofon. İçerisinden iki buçuk metrelik bir Type A'dan Type C'ye kablo çıkıyor arkadaşlar. iki buçuk metre oldukça yeterli bir uzunluk. Onu belirtebilirim. Şu anda sesimi iPhone üçten alıyorsunuz. Bu mikrofonun en güzel özelliklerinden bir tanesi Windows, Android, Mac ve telefonlarınızda tak çalıştır şeklinde kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir yazılım istemiyor. Dediğim gibi iki buçuk metrelik oldukça uzun bir kablo çıkıyor içerisinden. Şu şekilde gösterelim size de. İçerisinden bir pop filtre çıkıyor arkadaşlar. Bu da bizim P harflerini söylerken patlamasını engelliyor. Şu şekilde üzerinde güzel bir gülen suratı var. Shock mount lastiklerle bağlı, herhangi bir darbe geldiğinde kasayı mikrofonun sallanmasını ve ses almasını engelliyor. Bu şekilde oynar bir aparat da var. İstediğiniz gibi mikrofonu bu şekilde oynatıp çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi ağzınıza göre ayarlarsınız. Masa bağlantı aparatı. Bunun zaten bir özelliği yok. Bunu anlatmanın da bir anlamı yok. Ve içerisinden son olarak şu şekilde bir masa tripodu çıkıyor arkadaşlar. Bu da oldukça uzun ve hafif bir masa aparatı. Tamamıyla metal şeklinde. Mikrofonumuz da bu arada plastiktir. Arkadaşlar bu saatten sonra sesimi tamamıyla Fifine A altı T'den alıyorsunuz. Mikrofon incelemesini şu anda zaten iPhone on üçte farkı çok net bir şekilde anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar gelin şimdi size mikrofonumuzun özelliklerinden bahsedelim. Alt tarafta bir tekerlek bulunuyor. Bu tekerleği çevirdiğimizde ses seviyemiz kısılıyor. Yükselttiğimizde ise ses seviyemiz en yüksek seviyeye geliyor. Bunu en yükseğin iki tık altına alırsanız en azından montaj yaparken sesinizin seviyeyle daha iyi oynarsınız. Mikrofonumuzun en güzel özelliklerinden bir tanesi de üst üstüne bastığında tekrardan sesini açabiliyorsunuz. Acil bir durum olduğunda yayındaysanız yayından kapatmanıza gerek yok. Sadece zaten çok Kapataç şeklinde yapabiliyorsunuz. İçerisinde bir R G B bulunuyor. Bu da yayınlarda size dinamik bir görüntü sağlıyor aslında baktığımız zaman. Tek eksi yönü R G B'lerin rengi ise otomatik olarak değişiyor. Kendiniz ayarlayamıyorsunuz. Belli bir renk veremiyorsunuz. Bunu belirteyim. Kendi kendine otomatik bir döngü halinde dönüyor. Kutu açılışında da bahsetmiştim. Mikrofon direkt tak çalıştır şeklinde çalışan mikrofon. Herhangi bir ses kartı veya bir şey gerektirmiyor arkadaşlar. Telefonlarınızda bile rahatlıkla kullanabilirsiniz bu mikrofonu. Mikrofon genel anlamda gövdesi plastik yapıda, hassas. Hani bu konuda dikkatli olunması gerekiyor. Zaten fiyat ve performans ürünü olduğu için burayı tamamıyla bir metal bekleyemeyiz. Ancak bu mum tamamıyla metal aksamlı oluşuyor ve çok rahat bir şekilde hareket edebiliyor hafif olduğu için mikrofon. A altı T'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi de yirmi dört bit yüz doksan iki kilohertz bir ses kalitesine sahip olması arkadaşlar. Yani U S B mikrofonlarda görünmeyen bir kalite bu. Onu belirtebilirim size. Fifine A altı T kardioid bir mikrofon. Bu ne demek? Arkadaki sesleri daha az alıyor demek arkadaşlar. Şu şekilde size bir test yapalım. Size üründen genel anlamda bahsettik. Fifine Türkiye'ye yeni gelen bir firma. Aslında daha öncelerinde vardı ama bilinmiyordu. Yurt dışında ve Çin'de gerçekten kaliteli mikrofonlar üreten ve bilindik bir markadır arkadaşlar. Türkiye'de yeni yeni giriş yapmış bir firma. Rakiplerine göre üçte bir bir fiyatı var ve gerçekten ses kalitesi rakiple yarışabilecek seviyede. Mikrofonda da bir karşılaştırma yapalım arkadaşlar. Şu an elimde Razer Black Shark V iki X. V iki X ile birlikte bir ses kalitesi testi yapalım arkadaşlar. Aralarındaki fark en azından oyuncu kulaklığıyla görmüş olursunuz.
Merhaba arkadaşlar, şu anda sesimi Black Shark'tan alıyorsunuz, oyuncu kulaklığından. Ee, herhangi bir mikrofonun ses seviyesiyle montajda oynamayacağım. Direkt neyse onu alacaksınız. Şimdi geçelim Fifine'a.
Şu anda sesimi Fifine mikrofondan alıyorsunuz arkadaşlar. Fifine A altı T mikrofondan alıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir seste oynama yapmıyorum
Tekrardan sesimi arkadaşlar kulaklığın mikrofonundan alıyorsunuz. Zaten aradaki farkı ben değiştirdiğimde fark ediyorsunuz.
diye düşünüyorum. Montajda zaten ben de sizle beraber dinlemiş olacağım ve aradaki farkı göreceğim. Bu arada ben bu mikrofonu iki haftadır test ediyorum arkadaşlar. Bu iki haftanın sonucunda gerçekten Fifine'in kaliteli mikrofonu ürettiğine şahit oldum. Şunu söylemek istiyorum size. YouTube'a yeni başlayan bir kardeşiniz olarak görüntünüz kötü olabilir, kameranız kötü olabilir. Bununla ilgili hiçbir problem yok. Ama sesiniz iyiyse, daha doğrusu yayın yaparken yayın yaptığınız mikrofon kaliteli ise, iyi bir ses alıyorsa videonuz izlenir arkadaşlar. Kötü bir sesi kimse izlemez. Kötü görüntüyü izler ama kötü bir sesi kimse izlemez. Bunu özellikle belirtmek istiyorum size. Fifine A altı T'yi almak isteyen arkadaşlar aşağıya ben linkini bırakacağım. Türkiye'deki yetkili satıcıdan yirmi dört ay garantili bir şekilde mikrofona sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.